Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık kavramlarını açıklayacağız. Gerçek sıcaklık bir yerin o anda ölçülen termometrenin gösterdiği sıcaklık değerine gerçek sıcaklık denilir. İndirgenmiş sıcaklık ise biliyorsunuz ki sıcaklığın üzerinde yükseltinin bir etkisi var. Her 200 metrede sıcaklık 1 derece azalıyor. Bunun da sebebi atmosferin yerden yansıyan ışınlarla ısınmasıdır. Şimdi şöyle bir yeryüzü şekli düşünelim. Bu yeryüzü şeklinde biliyorsunuz ki yükseltiye bağlı olarak sıcaklık şöyle azalıyor arkadaşlar. Bunun da derecesi her 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık azalır dedik. Yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın azalması enlemin dağılışına göre sıcaklık haritaları oluşturulurken bu haritaların bozulmasına sebep oluyor. Bu yüzden deniz seviyesine göre <clears throat> yani yükselti değerinin ortadan kaldırılarak hesaplanmasına indirgenmiş sıcaklık adını veriyoruz arkadaşlar. Deniz seviyesi bildiğiniz gibi 0 metre olarak kabul edilir ve burada örnek bir hesaplama yapacak olursak, örneğin zirvede bulunan X noktasının yükseltisi 600 metre olsun ve sıcaklığı da 27 santigrat derece olsun. Bu noktanın deniz seviyesindeki indirgenmiş sıcaklığını hesaplayacak olursak yapmamız gereken şey şudur. Yükselti farkı bölü 200 metre artı gerçek sıcaklık. Neden bu formülü kullandık? Çünkü atmosferin ısınma özelliğine bağlı olarak biliyorsunuz ki atmosfer önce güneş ışınlarının yere çarpması, buradan sonra tekrar yukarıya doğru yükselmesiyle ısınıyor. Bu sebeple 200 metreye bölüyoruz. Şimdi yükselti farkımız ne kadar? 600 metre ve 0 metre. Yani yükselti farkımız 600 metredir. 600 bölü 200 artı gerçek sıcaklığımız yani 27 derece arkadaşlar. Burada elimizde var olan sıcaklık 27 derece. Eşittir dersek 600'de 200 3 defa 3 artı 27 eşittir 30 santigrat derece olacaktır. Buradaki indirgenmiş sıcaklık değeri. Yani başka bir ifadeyle buradaki X noktası deniz seviyesinde olsaydı sıcaklığı 27 santigrat derece olacaktı.
Yeryüzünde engebeli alanlarda, yükseltinin fazla olduğu alanlarda, dağlık bölgelerde gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark yüksektir. Türkiye'den örnek vermek gerekirse Doğu Anadolu bölgesi, Doğu Karadeniz, Toroslar gibi yüksek dağlık alanlar ile indirgenmiş sıcaklık değerleri arasındaki fark fazladır diyebiliriz. Buna karşılık düz bölgeler, deniz seviyesine yakın alanlar, örneğin Marmara bölgesi gibi yerlerde indirgenmiş sıcaklık ve gerçek sıcaklık arasındaki fark azdır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.